Benimle sayıları öğrenmek ister misin? Hadi gel başlayalım. Bu parkta koşu yapan kaç kişi var? Kaç kişi görüyorsun? Bir. Bir kişi hızla sağ tarafa doğru koşuyor. Bir. O da ne? Sanki bir kişi daha geldi ve elinde bir kitabı var. Bence dikkat etmesi lazım. Çünkü kitabı okurken yere düşebilir. Şimdi parkta kaç kişi var? Sayalım mı? Bir, iki. Peki şimdi parkta kaç kişi görüyorsun? Hadi gel beraber sayalım. 1, 2, 3. Şimdi parkta 3 kişi var. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aa, bu da ne? Parkta bir köpek var. Bir, bir köpek. Bak, arkadaşı da geldi. Şimdi kaç köpek oldular? Beraber sayalım mı? 1, 2. Parkta 2 köpek var. 1, 2. Ne kadar tatlılar. İnanamıyorum. Bir tane daha arkadaşları geldi. Kaç kişi oldular şu anda? Hadi gel sayalım. 1, 2, 3. Şu anda parkta 3 tane tatlı köpek var. Bak, yeni bir arkadaşları daha geldi. Hadi gel parktaki köpekleri şimdi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Şu anda parkta toplam 4 köpek var. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Parkta toplam 4 tane köpek var. Ayşe'nin odasındaki bebekleri saymasına yardımcı olalım mı? Bir bebek. Bir. Bir tane bebek. 2. 1, 2. 2 bebek. Ayşe'nin odasındaki 2 bebek. 1, 2.
3. Ayşe'nin odasında şu anda 3 tane bebek var. Hadi gel sayalım. 1, 2, 3. 3 bebek. 1, 2, 3. Ayşe'nin bebekleri çok güzel değil mi? Bu bebeğini de sayalım mı? 1, 2, 3, 4. 4 bebek. 1, 2, 3, 4. Ayşe'nin odasında toplam 4 bebek var. Gördün mü? Yeni bir bebek daha bulduk. Şimdi bebekler kaç tane oldu? Hadi gel sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bebek. 1, 2, 3, 4, 5. Ayşe'nin odasında toplam 5 tane bebek var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bebek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bebek. Ağacın dalındaki kuşları sayalım mı? Hadi gel başlayalım. Kaç kuş görüyorsun ağaçta? 1. Toplam bir kuş var. Bak, bir kuş daha geldi. 1, 2. Dalın üzerinde 2 tane kuş var. 1, 2. Şimdi yeni arkadaşları geldi ve kuş sayımız kaç oldu? 1, 2, 3. Dalın üzerinde duran toplam 3 tane kuş var. 1, 2, 3. Bak, çok güzel sarı bir kuş daha geldi. Şimdi kuşlarımız kaç tane? Hadi gel sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane kuş. Yeni arkadaşlarıyla beraber kaç kuş olmuşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Dalın üzerinde 5 tane kuş var. O da ne? Yeni bir kuş daha geldi. Şimdi kaç tane oldular? Hadi gel sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hadi öğrendiklerimizi tekrar edelim. Ağaçta kaç elma görüyorsun?
Doğru, 2. Ağaçta tam 2 elma var. 1, 2. Peki masanın üzerinde kaç tane bardak var? Harikasın. Masanın üzerinde toplam 3 tane bardak var. Aferin sana. 1, 2, 3. Çocukları gördün mü? Sence burada oynayan toplam kaç çocuk var? Çok güzel. 5. Toplam 5 çocuk var. 1, 2, 3, 4, 5. Harika gidiyorsun. Sence burada kaç tane araba var? Harika. Bir tane araba var. Aferin sana. Bir tane araba. Peki buradaki kuzuları sayalım mı? Kaç tane kuzu var? Tebrik ederim. 4 tane kuzu var. 1, 2, 3, 4. 4 kuzu. Peki buradaki kedileri saymak ister misin? Kaç kedi var burada? Çok güzel. 6 tane kedi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seni tebrik ederim. Harika bir iş çıkardın. Kendinle gurur duymalısın. Artık 6'ya kadar sayabiliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hoşça kal.